Adamın biri geceleri devamlı Allah'ı zikrederdi. Bütün gecesi zikir fikir içinde geçerdi. Zikir kalbine yerleşmiş, gönlüne tat vermişti. Bir gün şeytan bu adama yaklaştı ve ona, böyle devamlı Allah'ı zikretmen ne zamana kadar sürecek? Sen gece gündüz Allah diyorsun. Peki bir kere olsun Allah da sana buyur kulum dedi mi? Zikrinin karşılığını aldın mı? Madem sana bir karşılık verilmiyor, sen bu kötü halinle ve kara yüzünle ne zamana kadar Allah diyeceksin diye vesvese verdi. Bu vesvese adama tesir etti. Kalbi karıştı. Onu gerçek zannetti. Demek ben Allah'ı zikretmeye layık bir kul değilim, bana karşılık verilmiyor diyerek zikri bıraktı ve uyudu. Gece rüyasında Hızır aleyhisselam'ı gördü. Hazreti Hızır ona, Allah'ı zikretmeyi niçin terk ettin, zikirden niçin pişmanlık duydun diye sordu. Ben sürekli Allah Allah diye zikrettim. Fakat bir gün olsun Allah'tan buyur kulum diye bir karşılık duymadım. Ben bu işe layık olmadığımdan ve Allah'ın kapısından kovulmaktan korkuyorum dedi. O zaman Hazreti Hızır aleyhisselam adamı şöyle uyardı. Senin Allah Allah demen, onun buyur kulum demesidir. O seni zikretmese sen onu hiç zikredemezdin. Senin ona kavuşma arzusu ile amel edip çırpınman, onun tarafından sana verilmiş bir cezbedir. O seni sevmese kendi yolunda koşturmazdı. Senin Allah'tan korkun ve ona duyduğun aşk, onun sana lütfüdür. Senin her Ya Rabbi diye inleyişinde o da sana yönelir, seni dinler ve karşılık verir. Allah bir kulun kalbini bağlarsa, o kul Allah'ı zikredemez. Allah yolunu açmazsa kul dua edemez. Sen başına gelen bir dert içinde Allah diyorsan, o sana kendisini zikrettirmek için bu derdi vermiştir. Gaye seni kendisiyle meşgul etmektir. Korkma, Allah de. Zikre ve duaya devam et. Hiçbir zikir ve dua karşılıksız kalmaz. Zerre kadar bir amel dahi zayi olmaz. Allah Firavun'a mal verdi, dert vermedi.